Tuncay ne yapıyorsun dostum?
Kuşları çıkarttım, yakalayacağım birini.
Biraz sonra uçum uçum yapalım ya. Arkadaşlar kuş uçumu e, istiyorlar.
Mardin uçumu yapacağız.
Mardin uçumu mu yapacağız?
Onları da bir türlü oyuna sokamadık ya.
Oyuna girmez onlar zaten. Alican sabırsızlıkla bekliyor.
Uçun uçun.
Tuncay dur dur. Ayıklayacak, kuş ayıklayacak. Sen dostum ne oldu sana bugün ya?
Kaç?
Sen bugün çok hevesli gördüm.
Kaç? Uçun.
Ne dansıydı Tuncay?
Fortnite.
Fortnite yap bakayım, görelim bir Fortnite. Bana gelmeden yap Fortnite.
Tamam.
Evet, Tuncay kaçak yakaladıktan sonra geleneksel Fortnite <laughs> dansını yapıyor. Çakal. O nasıl Fortnite lan?
Ya ya yok.
Ne?
Hu, hu. Savaşan savaşırken.
Bali'yi fazla mı kaçırdın?
Yapamadım fazla.
Tamam yeter, yorma kendini.
Ben kuş yakalayın bana ya.
Bak, bak Taner abin kümese sokacak. Bu arada
Abi neyin peşinde ya?
bugün yakaladığımız kuş baya kendini alıştırdı. O için <laughs> serbest bıraktık.
Şey yapın, sokun, ben kapatacağım. Yani görmesinler. Tamam, kapatacağım.
Murat'ın kuşuymuş. Kaçak zannettim ya. Kaçıracaksınız en sonunda ha.
Gelin gelin.
Yılların kuşçusu kuşları sokamadı.
Ben çıkarttım.
Bakalım. Bakalım Murat sokabilecek mi?
Mura. Mura. Mura çıkaramaz Mura. Martı mı bu?
Ha, martı.
Kazık mı? Kazık mı?
Bir de arkadaşlar Ali arkadaşın şöyle bir tezi var.
Sopayla vuruyor ya.
Ee, çekirdek kabuğu yiyen kuşlar hasta olur diyor. Bir beyaz kuşu
Baba sabah, e, sabah şey yıkadı bunları.
ters kursak olmuş. Evet.
Yıkadı.
Ters kursak kursak olmuş.
Sana video çekti mi?
Tuncay bir müsaade etse anlatacağım.
Ha, kuşak, kuşak oldu.
Tuncay bir e, müsaade etse.
Şey baba burada havuz kurdular, yıkadı şey, kuşu yıkadılar.
Evet. Geçen hafta da yıkandılar. Ters kursak olmuş bizim beyaz kelebeğin bir tanesi.
Ya baba bir tane elime kuş var ya. Alamıyorum.
Ali arkadaşımız da çekirdek kabuğu yediği için oldu diyor ama ben sanmıyorum.
Şu yemle abi şey yem doldursan.
Bu konuda
Arkadaşlar size bir kuş göstereceğim. Şunu alayım mı?
İki kişi.
Ya uçmuyordu bu. Ben şunu istiyorum ama alamıyorum.
Buraya mı dökeyim abi?
Yemle, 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 yemle.
ya bunlar daha kuş sokmasını bilmiyor Tuncay ya.
Yemlik de yem var. Yemlik de yem var.
Abi Tuncay da burada.
Tuncay çık oradan.
Ben yokum.
Tuncay gel, kuşları içeri sokacaklar.
Ben heykelim ya.
Şükrü abinin kuşlar izin veriyor mu ki? Kuşa bak ya. Elleme abi, o kalsın ya dışarıda.
Geçen Şükrü geldi ya burada kuşunu gördü. Şükrü'yü sokakta görsün bizim aboneler dövecekler. O kadar kin beslediler Şükrü'ye.
Aynen abi.
<laughs> Yorumların çoğunu da sildim ben. <laughs> Şükrü'nün morali bozulmasın diye.
Niye?
<laughs> İyi döşemişlerdi Şükrü'ye.
Ne alaka?
<laughs> Geldi kuşu alıyor ya.
Kendi kuşumuzu değil mi?
Sevmemişler. Ne yapmaması gereken diyor. Niye sizin dostunuz diyor. Arkadaşınız sözde. O tavırlar ne öyle diyor.
Ben kuş almaya gidiyorum.
Atın diyor damdan aşağı. Kuşunu da vermeyin.
Gelsene hadi.
Şükrü arkadaşımız sevdiğimiz <laughs> bir arkadaş.
Aa, aa,
Geçen öyle kuşunu tanımadan arkadaşlar almıştı. O espri karışık yaptı öyle bir şey ama. E, ciddiye alan arkadaşlarımız da olmuş.
Kapattı.
E, Şükrü
Ya ben de kuş almak istiyordum.
aynı zamanda Murat arkadaşımızın da abisi oluyor.
Hani uçanları çıkartacaktınız?
<laughs> Maalesef.
Niye kilitliyorsun?
<laughs> Oğlum Mardinleri uçuracağız. Mardinleri sökme antrenmanı.
Aa, Mardin patlıyor.
Dökük çekik kalsın.
Sökülür mü sence bu Mardinler?
Onlar martıdır. <laughs>
Çok komiksin.
Bence bir şey çıkmaz.
Komik değilim.
Tuncay abi bir tanesini sen at.
Al bak havaya atacaksın ama bekle.
Herkes bir tane atacak.
Dur bir.
Kim en en yukarı kim atacak?
Ay şu tırnakları var. Al.
Lan hepsi tırnağı var, al.
Tamam onu ver. Bu daha güzelmiş.
Kuştan da anlıyor he.
Dur.
Kuşçu olacak ya.
Tırnaklarını şöyle yapalım. Oğlum birinde bana aç.
Bana kuşçunun biri zamanında dedi ki elle kuş havaya atılmaz.
Lan.
Aynen doğru söylüyor.
Attım. Kuş attım ben.
Ama arkada...
Biz Tuncay için yapmıştık ama sana
Ya, Tuncay'ın olmadığı günler de gördük.
ne yap? Ben ne zaman elle attım abi?
İnin lan. Mardinler. Kuş, gofret kuşlar alıyor.
Aha attı lan.
Baba sık lan.
Aha yukarıda atmaca var.
İndirelim abi. Para ediyor.
Bir tane yaralı kuş koyalım gelsin. Oğlum dalmasın lan bu.
Hadi abi.
Epeydir görünmüyordu. Çok yukarıda.
O bence kartaldır. Süpermen olup onu yakalayayım.
Aha. Aha kaçak geldi. Şşt kaçak lan.
Mardin ya.
E ne var Mardin'se kaçaktan saymıyor mu?
Mardin de kuştur.
Mardin uçuruyor, Mardin yakalamıyor.
Tamam da Mardinlere O kişi Mardin'de
Mardin de kuştur. Mardinler her zaman.
Lan göz göre göre kaçağa
Damadı gördün mü damadı?
Mardin ya.
Damat tam.
kaçağa kuş göstermeyin.
Fortnite dansı yaparak yürüyorum.
Ben biliyorum. Tayyip öldürmüş ya. Gerçek mi yalan mı?
Şşt, gençler.
Hey hey.
Gençler çekim var çekim.
Siyaset yap.
Ya bunları almayacağım çatıya bir daha ya.
Bence de abi. Sadece, sadece beni al.
Tam videoya başlıyorum. Konuşuyorlar, ondan sonra abisil abisil.
Taner bak kaçak hala tepede uçuyor.
Abi.
Adam ısrar ediyor kuş geleceğim geleceğim diye. Alın şunu aşağıya.
Gelmez abi ya.
Gelin gelin. Bak kuşlar koyup Eyfel Kulesi.
Belli mi olur?
Baba Eyfel Kulesi.
Ha. Tamam sen hedef ol, sana doğru gelsin Mardinler.
Eyfel Kulesi. Oo ben heykelim.
Kuş geliyor. Oo oyunda ha. Bak bak bak.
Ben heykelim. Baba ben heykelim.
Bak minareyi kendine hedef seçti.
Tüfeğimi aldım baba.
Hedefi büyük. Kuşun hedefi büyük.
Baba tüfeğime bakın.
Tamam. Tuncay telefona vuracaksın.
Abi oradan gelen Abi bak açık.
Oo oo.
Kuşu vurdu. Vuramadım, mermim son. Mermimi vuruyorum.
Bunlar kaçakçı hala abi.
Ortalık kırlangıç kesildi yukarısı.
Ama kaçak da güzel oyun oynuyor.
Aa şu atmaya başlamış. Tek tük olsa da atıyor en öndeki.
Mar Mardinler uçuyor. Ben Mardinler uçuyor.
Mardinler ne yapar Tuncay? Özelliği ne?
Uçar.
Uçar. Bütün kuşlar uçuyor.
Çünkü o yüzden öyle.
Ne yapar?
Takla atar.
Evet, bildiğin on puan.
Böyle yaptın ama bildim.
<laughs> Şerefsiz. <laughs> Kopya veriyorum, onu da söylüyor ya. <laughs> Nasıl çocuksun sen?
Geliyor bak Mardin geliyor. Taner Mardin geliyor.
Ya alın şunu aşağıya. Niye almıyorsunuz ya?
Ya buraya da herkes doldu.
Akşam oldu, millet serinliğe geliyor oğlum.
Aa geldi bak.
Ya gelsene olur.
Ay düşüyordum.
Bizimkilere katılsın uçsun.
Ay.
Yukarıda kaçak.
Üç tane Mardin attık, dört tane Mardin oldu ama.
Evet. Üçe bir veriyor. Hadi karış bizim kuşlara. Evet, bizim kuşlara karıştı arkadaşlar sayılır. Şimdi onlarla iner mi lan? Evet. Murat. Murat. Tuncay çekil, kaçak var. Evet.
Bir dur kuş dönsün bir lan.
Demin yapsaydınız gelirdi o.
Doğru diyor, oraya gidiyor.
Orada besleyen yok değil mi?
Baba. Şey. Anne.
Evet, antrenman yapıyorduk. Bir Mardin bizimkine peşine takıldı ama şu an uzaklarda.
Yakışıklı yeğenim.
Ne diyorsun Murat?
Ne?
Gelir mi? Geliyor. Bir Mardin yakalayalım ya. Hep kendiliğinden gelip iniyorlar. Bir de biz indirelim. Sabah bir tane kendiliğinden inmişti. Hava bayağı karardı. Hava serinledi. Evet. Batıya doğru uçtu gitti arkadaşlar. Kamerayı oraya doğru çeviremiyorum.
Ha, aşağıdaki çocuklarınmış onlar.
O tarafa mı?
Batı değil, kuzey.
Bak aşağıdaki çocuklar.
Batı değil, kuzey.
Tuncay, güneşin battığı yer nasıl kuzey olsun?
Çünkü ben öyle, sen öyle dedin, ben de öyle diye kandım.
Ulan ellemiyordum zaten ben. Aşağıdaki çocukların çıktı.
Evet, Mardin ileride yeni başlayan arkadaşlarımızın çıktı arkadaşlar.
Oy.
Ee,
Ayıp oldu şimdi. Ne olacak? Ben göstermiyorum.
ama oğlum bilmiyoruz ki onların olduğunu. Tek başına uçuyor. Olur öyle şeyler. Yakalasak da vereceğiz zaten. Evet arkadaşlar, yeni bir videomuzun sonuna daha geldik. Ee, yeni bir son.
Esneyerek bitirdim.
Tuncay'ın uykusu geldi. Şimdi götüreceğim bunu. E, sütünü vereceğim, uyutacağım.
Ha, ben süt içmeyeceğim.
<laughs> Gö- görüşmek, görüşmek üzere.
Hüseyin'i bir tut direkt. Hüseyin. Videoyu sen
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.